Evet arkadaşlar, öncelikle SPK'nın yasal uyarısını bir hatırlayalım. Burada anlatılan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sadece kendi şahsi fikirlerimden ibaret olup hiçbir hisseyi veya enstrümanı al sat tut tavsiyesi değildir. Sevgili dostlarım, en güzel küçük yatırımcı kardeşlerim. Şimdi biliyorsunuz öyle bir durumlardan geçiyoruz ki gerçekten piyasalar, hani derler ya, testere piyasası, yani seni böyle kesiyor kesiyor. Sabredenlerin para kazandığı, panik yapanların para kaybettiği günlerden geçiyoruz. Peki ne yapalım? Biliyorsunuz Cuma günü İslam İşbirliği Ligi'nde bir toplantı, görüşme, İslam devletlerinin bir toplantısı vardı, bir görüşmeleri vardı. Yani İsrail'in Filistin'e yapmış olduğu bu katliamı kınadılar. Söylemler oldu ama ne kadar etkisi olur, neler olur? Yani kesin somut bir işte mesela İsrail'e biz işte ambargo uygulayalım, silah satışını durduralım, hiçbir ürünü satmayalım, hiçbir ürünü almayalım net olarak bir sözleşme imzalanmadı. Söylemler oldu ama bir sözleşme net olarak bir şey açığa çıkmadığı için İsrail katliamına devam edecektir. Ve bununla birlikte endekslerde de dalgalanmaların olacağını görüyoruz. Fakat Avrupa devletlerinde, Batı'da birçok yerde artık tepkilerin çok aşırı arttığından dolayı bir ateşkes söylemleri oluşmaya başladı. Amerika'nın ise tam tersine ateşkese tamam deyip ama öbür taraftan da devam et diye İsrail'e silah vermeye, asker göndermeye, işte her türlü yardımı yapmaya da devam ettiğini görüyoruz. Bu demektir ki Amerika ne derse o olacak. Bir müddet daha katliamı yaptıktan sonra yeter diyecek mi? Gazze'nin kuzeyini tamamen eline geçirdikten sonra yeter diyecek. Bunu görüyoruz. Endeksimize baktığımız zamansa endeksimizde de gitgellerle düşük işlem hacimleriyle şu özellikle bir hafta 15 günden beri hareketleri de hep birlikte izliyoruz. Zaten 8400 endeksimiz 8400 civarındayken biz %50 nakite geçip 7400-7700 aralığından da geri tekrardan borsaya girdik. Şimdi bu önümüzdeki haftada veya bir hafta 10 günlük süreç içerisinde de hareketlenmesini beklediğim risk oranı az, endekste aşırı bir düşüş olmadıktan sonra fiyatının ucuz olduğunu düşündüğüm, nakiti olanlar için veya hisse değişimi yapmak isteyenler için bir fırsat olacağını düşündüğüm 3 tane sağlam, güçlü. Yani spek hisselere ben bakmıyorum. Yani spek hisse de buluruz. Yani Onları da biliyoruz. 3 gün tavan, 5 gün dip yapacak hisselerde ben buradan istersen paylaşırım. Ama ben her zaman ne diyorum? Küçük yatırımcının dostuyuz ve asla onun zarar etmemesi, riske girmemesi için gayret edip bunlar hakkında sizlere bilgi veriyoruz. Küresel piyasalardaki bu olumsuz hareket ve bu en son Cuma günkü gelen Arap devletlerinin, İslam devletlerindeki konuşma ve sonuçlarda pazartesi günü endeksimizde bir dalgalanma, çalkantılar olabilir. Hemen açılır açılmaz endeks değil de böyle temkinli bir şekilde kademeli olaraktan hisse nakit olanların alım yapması, yükseliş, sert yükselişlerde ise bugünlerde satış yaparak bir miktar nakite geçmesinin uygun olacağını düşünüyorum. Yani sert yükselişte satıp aşağı düştüğü zaman tekrar almak. Yani nakitte beklememek lazım. Sert yükselişte satış, sert düşüşte alış. Yani stratejimiz bu olmalı. Benim bu çünkü. Ve Allah'a çok şükür ki şu anda herkes para kaybederken biz para kazanmaya devam ediyoruz. Onun için sizlere de 3 tane ucuz olarak bayağı aşağı geldiğini, artık buralardan bir yukarılara tepki yükselişinin geleceğini düşündüğüm 3 tane hisseyi sizlerle paylaşıyorum. Hemen lafı fazla uzatmadan birinci hissemize geçelim. Birinci hissemiz hiç gitmiyor ve insanları yıldıran ve bıktıran hisselerden bir tanesi Şişe Cam. Şişe Cam'a baktığımızda gerçekten artık buralardan bir yükseliş trendinin başlayacağını düşünüyorum. Yani artık buralardan bir dönüş sinyallerinin olacağını düşünüyorum. Bunu özellikle belirteyim yani. Özellikle bunu söylemek istiyorum. Bu saatlik grafiğine baktığımız zaman burada bir trend çizgisi, önce bir trend çizgisi atalım. Şöyle atılabilir. Şöyle baktığımız zaman gerçekten artık bir yatay hareketten kurtulup bir yükseliş trendi içerisine gireceğini düşündüğüm sağlam ve güçlü hisselerin başında Şişe Cam geliyor. Onu özellikle belirteyim. Şöyle baktığım zaman bir sıkışma, yani hissede bir sıkışma olduğunu görüyorum. Yani en son 48-44 fiyattan bir kapanış yaptı. Yatırım için ben bunu alayım uzun vade tutayım dersen sen asla zarar etmezsin. Yeter ki uzun vade tut. Kısa vadede de ben bu hissede tabii ki bir yükseliş trendi, yani bir yükseliş, bir tepki bu kadar geri çekildi ve artık bunda da bir tepki yükselişinin olacağını düşünüyorum. Onu özellikle belirteyim. Peki nerelere kadar gider, neler yapar? Onu hemen paylaşalım sizlerle arkadaşlar. Şöyle baktığım zaman Şunu biraz aşağı alalım. Şurayı bir kapatalım. Fazla başımızı bulandırmaz. Şöyle baktığımız zaman RSI'da bir yukarıya bir toparlama sinyallerinin olduğunu görüyoruz. Yani alt destek noktamız 46-46. Yani 46-46'nın altında kısa vade düşünenler için stop noktası 46-46'nın altındaki kapanıştır. Yani gün içerisinde orayı görebilir, sıkıntı yok. Gün içinde orayı o 46-46'nın altında kapanış yapıp ikinci seansta da 46-46'nın üzerine atış yapamıyor ise stoptur kısa vade düşünenler için. İlk destek noktamız 48 14 46-46 stop noktası. Şimdi 48 40, 14 alış için uygun olan yer 46 ile 48-14 aralığı alım için uygun yerler olacaktır. 49-64 seviyesi üzerinde iki seanslık kapanış ve hacimli alışların ise hisseyi ilk etapta 51-55 ve 52-90 seviyesine kadar da bir hareket yaptıracağını düşünüyorum. Yani bize kısa vadede anlık kapanış olarak ortalama yani bir hafta 3-5 günde %9,5-10'a yakın bir getiri potansiyelinin olduğunu düşünüyorum. Saatlik grafik kısa vadeli benim analiz yaptığım yerdir. Hemen lafı uzatmadan ve değerli zamanınızı almadan ikinci hissemiz Hektaş. Hektaş Ticaret. Yani Hektaş'ı 35-36'lardan, 37'lerden, 28-30'lardan alanlar var. Hisse nereye kadar geldi? Sizin de gördüğünüz gibi hissemiz şu anda 21.84, %3,5'luk bir düşüş yaptı hissede. Yani bu bizim için artık bir tepkinin geleceği noktalar olarak değerlendirebiliriz Hektaş'ı. İlk direnç noktalarımızı hemen böyle çizdiğimiz zaman yani şöyle bir bakalım. Bu ise nereye kadar nasıl bir hareket yapar? Şöyle baktığımız zaman eğer elimde var ise uzun vade beklerim, sıkıntı yok. Stop noktamız 21.04 noktasıdır. 21.04'ün altındaki kapanış stop noktasıdır. Alım yeri neresi? 21.90 21.34 aralığı alım noktasıdır. Yani 21, yani şu andaki fiyatla 21.34 alım aralığı kısa vadede düşünenler için. İlk direnç noktamız 22 şöyle biraz büyüteyim de bir saniye. İlk direnç noktamız 21.94, 22.24, 22.76 ve 23.18 benim beklediğim bu haftaki fiyat aralıkları olacaktır. O da anlık kapanış olarak bize aşağı yukarı %6,5-7'lik bir performans bu hafta içerisinde bekliyorum. Ama dediğim gibi 21.04'ün altındaki kapanış stop noktası olarak karşımıza çıkıyor. Güçlü, güzel yatırımlarını yaptı. Gerçekten İleriye dönük de yani ben bunu alayım 2-3 sene tutacağım diyenler için de fırsat hissesi olarak karşımıza çıkıyor. Bilginiz olsun. Ve üçüncü ve son hissemiz Koza A, yani Koza Anadolu Metal. Yani buna da çalıştım biraz önce. Şöyle baktığımız zaman zamanınızı almak için hemen şey yapın. Yani buradan bir artık yavaş yavaş bir dönüş sinyallerinin olduğunu, yavaş yavaş artık buralarda bir ortalama yapmak için hissede güzel hareketlerin yaşanacağı yerlere gelmiş. Yani tam destek noktası 55.30, tam destek noktasından Cuma günü bir kapanış yaptı. İzleyeceğiz, göreceğiz. İlk alt destek noktamız 53.50, yani stop noktamız. Stop noktamız kısa vade düşünenler için 53.50 noktası. Orta vade, uzun vade, yani uzun vadeyi demeyeyim de orta vade ben yılbaşına kadar tutmak istiyorum diyenler içinse 50-45'in altı stop noktasıdır, bilginiz olsun. İlk 55.95'te saatlikte bizim bir direnç noktamız var. 55.95. Eğer 55.95 geçilirse 60.75 ve 62.15 üst direnç noktaları olarak karşımıza çıkmaktadır. Peki buraya kadar önümüzdeki hafta bir yükseliş yaparsa bana ortalama getirisi ne olur? %13,5 14'e yakın bir getiri potansiyeli sunabilir. Onun için beğeniyoruz. Bayağı bir geri çekildiğini düşünüyoruz ve bunlar da bir önümüzdeki hafta içerisinde hareketler yapacağını düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar, şimdi baktığımız zaman sağlam, güçlü ve güzel hisseleri seçmeye çalışıyoruz. Yani elimizden geldiği kadar böyle çok oynak, volatilitesi çok düşük, işlem hacmi az, spek hisselerden uzak duruyoruz. Yoksa ben de yani günlük 8, 10, 15 tane hisse tavan oluyor. Onlardan sizlerle paylaşırım. Ama onlar ne zaman ne yapacağı belli değil. Bir tavan yapar, hoşunuza gider, biraz daha alırsınız. Bir dip yapar, dibi bozar. Siz dersiniz ki biraz ortalama çekeyim, biraz daha alayım. Bir taban daha yapar, bir taban daha yapar, biraz daha alayım dersiniz ve o hissenin sahibi olursunuz. O hissenin turşusunu kurarsınız. Onun için biz sağlam, güçlü ayağımızı yere basarak her zaman diyorum ya, sağlam hissede kal. Böyle büyüyen, iş yapan, bacası tüten, bir üstadım öyle söyler, bacası tüten, öyle üreten hisselerde, sağlam güçlü hisselerde kaldığın sürede biraz sabretmesini bilirsen borsadan asla ama asla zarar etmez. Yeter ki güçlü, sağlam, böyle Baba hisse, yani baba hisse deriz ya, baba hisselerde kal, asla zarar etmeyeceksin. Tamam arkadaşlar. Yine hala izleyip de kanalıma abone olmayan kardeşlerime diyorum ki fırsatları kaçırmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yılbaşına kadar abone sayımız, hedefimiz 75 bindir. İnşallah onu göreceğiz. Bakalım bu videomuza yeni aboneler kaç tane gelecek. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.